Bu merhaba, Cimbom. Özel bir video ve en sıcak haberlerle geri döndük. Öncelikle, kanala abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın, böylece her gün en yeni gelişmeleri ilk siz öğrenirsiniz. Fazla uzatmadan, hadi haberlere geçelim. Ahmet Çakar, Galatasaray'ın 2024-25 sezonundaki olağanüstü performansını değerlendirirken, bu takım, gelecek sezon Şampiyonlar Ligi'nde durdurulamaz olacak, dedi. Galatasaray, Süper Lig'de 25. şampiyonluğunu kazanarak tarih yazdı ve bu başarı, taraftarlar arasında büyük bir coşku yarattı. Sezon boyunca gösterilen istikrarlı performans, Galatasaray'ı sadece ulusal düzeyde değil, Avrupa sahnesinde de güçlü bir rakip haline getirdi. Victor Osimhen'in 25 golle gol krallığını kazanması ve takımın genel olarak sergilediği yüksek seviye, Çakar'ın övgüsünü kazandı. Çakar, Galatasaray'ın bu sezonki başarısı tesadüf değil. Oyuncuların disiplini, teknik ekibin stratejisi ve yönetimin vizyonu birleşince, ortaya Avrupa'nın en tehlikeli takımlarından biri çıktı, dedi. Takımın tecrübeli oyuncuları, özellikle Muslera'nın liderliği ve genç yeteneklerin katkısı, Galatasaray'ı rakipleri için korkulan bir ekip haline getirdi. Çakar, bu denge, onları Avrupa'da öne çıkaracak, diye ekledi. Galatasaray'ın Avrupa'daki geçmişi, özellikle 2000 yılında kazanılan UEFA Kupası ve Süper Kupa zaferleri, kulübün uluslararası arenadaki saygınlığını pekiştirdi. Çakar, bu tarih, oyunculara ilham veriyor ve onları daha büyük hedeflere yönlendiriyor, dedi. Taraftarlar, Çakar'ın yorumlarına büyük bir heyecanla tepki verdi. Sosyal medyada yapılan paylaşımlar, Galatasaray'ın Avrupa'da tekrar zirveye çıkacağına olan inancı yansıtıyor. Teknik direktör Okan Buruk'un liderliğinde, takımın oyun tarzı ve taktiksel esnekliği, Avrupa'nın en iyi takımlarıyla başa çıkabilecek seviyede. Çakar, Buruk'un vizyonu, Galatasaray'ı Avrupa'da başarıya taşıyacak, dedi. Galatasaray'ın altyapısından yetişen oyuncuların performansı da dikkat çekici. Bu genç yetenekler, takımın geleceği için umut verici sinyaller veriyor. Çakar, Galatasaray'ın genç oyuncuları, tecrübeli isimlerle birlikte oynayarak hızla gelişiyor. Bu sinerji, takımın uzun vadeli başarısını garantiliyor, dedi. Avrupa'daki rakipler, Galatasaray'ın bu yükselişini yakından takip ediyor. Çakar, rakipler, Galatasaray'ı ciddiye almalı. Bu takım, Avrupa'da büyük işler başaracak, dedi. Galatasaray'ın finansal istikrarı ve transfer politikası da başarının anahtarlarından biri. Çakar, kulübün mali disiplini ve doğru transfer hamleleri, onları sürdürülebilir başarıya taşıyor, dedi. Taraftarların takıma olan bağlılığı ve desteği, Galatasaray'ı benzersiz kılıyor. Çakar, bu tutku, oyunculara ekstra motivasyon sağlıyor, dedi.
Galatasaray'ın Avrupa'daki hedefleri büyük. Çakar, bu takım, Şampiyonlar Ligi'nde finale kadar gidebilir. Potansiyelleri bunu gösteriyor, dedi. Takımın savunma hattı, sezon boyunca gösterdiği performansla öne çıktı. Çakar, Galatasaray'ın savunması, Avrupa'nın en iyileri arasında yer alıyor, dedi. Son olarak, Çakar, Galatasaray, sadece Türkiye'nin değil, Avrupa'nın da gururu olacak. Bu takım, tarih yazmaya devam edecek, diyerek sözlerini tamamladı. Ahmet Çakar'ın bu övgü dolu sözleri, Galatasaray taraftarları için adeta bir moral patlaması yarattı. Forumlarda, sosyal medya gruplarında ve televizyon programlarında bu yorumlar yankı buldu. Taraftarlar gururla "Avrupa sizi beklesin," diyerek desteklerini yineledi. Bu sezonun istatistiklerine baktığımızda, Galatasaray'ın yalnızca Süper Lig'de değil, Avrupa arenasında da güçlü bir kadro derinliği oluşturduğunu görüyoruz. Sezon boyunca sakatlık sorunlarına rağmen alternatifli kadro sayesinde hiçbir maçta ritim bozulmadı. Kalede Muslera'nın liderliği, savunmada Nelson ve Davinson Sanchez'in uyumu, orta sahada Torreira ve Kerem Demirbay'ın dengeleyici rolü, hücumda ise Osimhen'in golcülüğüyle takım adeta kusursuz bir makine gibi işledi. Ahmet Çakar, özellikle takımın fiziksel dayanıklılığına vurgu yaptı. 90 dakikanın son anlarında bile Galatasaray pres yapıyor, dirençli kalıyor ve asla oyundan düşmüyor. Bu mentalite, Avrupa maçlarında onları ön plana çıkaracak, diyerek dikkat çekti. Taktiksel çeşitlilik de Galatasaray'ın gücünü artıran etkenlerden biri olarak gösteriliyor. Okan Buruk'un 4-2-3-1 sisteminden zaman zaman 4-3-3 ve 3-5-2'ye geçmesi, rakiplere göre pozisyon alabilen dinamik bir takım yarattı. Ahmet Çakar, Buruk'un bu stratejik zekasını, Avrupa'daki büyük teknik direktörlerle eşdeğer bir vizyona sahip sözleriyle taçlandırdı. Özellikle deplasman performanslarına dikkat çeken Çakar, Galatasaray, dış sahalarda bile dominant oynamayı başarıyor. Bu, Şampiyonlar Ligi gibi zorlu organizasyonlarda çok ama çok önemli bir avantaj ifadelerini kullandı. Galatasaray'ın son 30 maçında sadece 2 mağlubiyet alması, takımın ne kadar istikrarlı olduğunun en net göstergesi olarak yorumlandı. Bu veriler, sadece Türkiye için değil, Avrupa'nın dev kulüpleri için de bir uyarı niteliği taşıyor. Transfer döneminin yaklaşmasıyla birlikte Galatasaray'ın hedefleri büyüyor. Yönetim, Şampiyonlar Ligi için kadroyu daha da güçlendirmeyi planlıyor ve bu da taraftarda büyük bir beklenti oluşturmuş durumda. Ahmet Çakar, bu noktada Galatasaray'ın akıllı transfer politikasıyla, Real Madrid, Manchester City gibi devlerle rekabet edebilecek kadro yapısı oluşturulabilir, diyerek çıtayı bir hayli yukarı çekti.
Takımın Avrupa arenasındaki özgüveni de gözle görülür biçimde artmış durumda. Çakar, bu konuyu şöyle özetledi. Galatasaray artık Avrupa maçlarında geri çekilmiyor, aksine domine ediyor. Bu, mental bir devrimdir. Taraftarlar ise bu sözlerden sonra takıma olan bağlılıklarını bir kez daha haykırdı. Bilet satışlarındaki artış, kombine taleplerinin rekor kırması ve ürün satışların patlaması bu güvenin somut yansıması oldu. Takımda yerli oyuncuların performansı da büyük beğeni topluyor. Barış Alper Yılmaz, Kerem Aktürkoğlu gibi isimler, Avrupa kulüplerinin radarına girerken Galatasaray forması altında olgunlaşmaya devam ediyorlar. Ahmet Çakar, bu çocuklar Avrupa'nın geleceği olacak. Ama önce Galatasaray'la Şampiyonlar Ligi'nde tarih yazacaklar, diyerek genç yıldızlara olan inancını dile getirdi. Ve son olarak Çakar, Galatasaray'ın Avrupa'ya vereceği mesajı şöyle ifade etti. Artık sadece bir Türk takımı değil, Avrupa'nın yeni devi Galatasaray geliyor. Merhaba Aslanlar hayranı, devam etmeden önce sizi Aslann Sesi kanalına abone olmaya ve beğeni bırakmaya davet ediyoruz. Böylece Aslan'ın tüm haberlerinden özel olarak haberdar olabilirsiniz. Devam edelim. Galatasaray'ın Avrupa yolculuğu, sadece sportif başarıdan ibaret değil. Aynı zamanda Türk futbolunun itibarını yeniden inşa eden bir misyon taşıyor. Ahmet Çakar'ın bu yönde yaptığı değerlendirmeler, sadece bir yorumdan öteye geçiyor ve taraftarı, yöneticileri, futbolcuları daha büyük hayaller kurmaya teşvik ediyor. Şampiyonlar Ligi'nde grup aşamasına doğrudan katılım hakkı elde eden Galatasaray, hazırlıklarını bu büyük hedef doğrultusunda sürdürüyor. Okan Buruk liderliğinde yapılan planlamalar, taktiksel organizasyonlar ve olası transfer listeleri, kulübün bu hedefe ne kadar ciddiyetle yaklaştığını gösteriyor. Çakar'a göre Galatasaray'ın sadece saha içinde değil, kulüp yapısı bakımından da Avrupa düzeyinde bir yapılanmaya sahip olması, başarıyı sürdürülebilir kılan en önemli faktör. Artık Galatasaray'da bir sistem var. Ve bu sistemin meyveleri Avrupa sahnesinde toplanacak, ifadeleriyle bu görüşünü netleştirdi. Son dönemde Avrupa'nın çeşitli futbol otoriteleri tarafından Galatasaray hakkında yapılan analizlerde de benzer ifadeler kullanılıyor. Galatasaray'ın temposu, oyun zekası, kadro kalitesi ve teknik direktör yönetimi, Avrupa'daki birçok elit kulüp tarafından saygıyla takip ediliyor. Tüm bu gelişmelerin ışığında, Galatasaray için Şampiyonlar Ligi yalnızca bir turnuva değil, kulübün yeniden kıtalar arası prestij kazanması adına bir vitrin. Taraftarlar artık bu büyük arenada yalnızca mücadele etmeyi değil, kupayı kaldırmayı hayal ediyor. Ahmet Çakar, bu rüyanın gerçekleşmesinin mümkün olduğunu şu sözlerle vurguladı. Doğru planlama, doğru kadro ve bu muhteşem taraftarla Galatasaray, Şampiyonlar Ligi kupasını Türkiye'ye getirebilir.
Bugün Galatasaray, 2025 Türkiye Süper Ligi şampiyonu olarak yoluna emin adımlarla devam ediyor. Şampiyonluğun ardından bir gün bile dinlenmeden Avrupa hedeflerine odaklanan bu takımın içinde bulunduğu ruh hali, başarıya aç bir kadronun kararlılığını yansıtıyor. Avrupa'nın devleri şimdiden Galatasaray'ı konuşmaya başladı. Tıpkı 2000 yılındaki o büyüleyici sezon gibi, yeniden bir zafer yürüyüşü için sahne hazırlanıyor. Çakar, sözlerini şu ifadelerle sonlandırıldı: Galatasaray durdurulamaz. Ve bu kez sadece Türkiye değil, tüm Avrupa onların ayak seslerini duyacak. Bu cesur sözler, sadece bir iddia değil, arkasında somut başarılarla, göz kamaştıran istatistiklerle ve sonsuz bir inançla güçlenen bir kehanet. Şimdi gözler, Avrupa'nın en prestijli sahnelerine çevrildi. Sarı Kırmızılılar, yalnızca rakiplerini değil, tüm futbol dünyasını şaşırtmaya hazırlanıyor. Bu yürüyüş, yalnızca bir takımın değil, milyonların umudu, inancı ve hayalidir. Galatasaray, artık yalnızca Türkiye'nin gururu değil. Galatasaray, yeni bir Avrupa efsanesinin başlangıç noktasıdır. Ve bu hikayeyi yazacak olanlar, sahadaki aslanlar ve tribündeki milyonlardır. Her gün güncel Galatasaray haberlerini sizlerle buluşturuyoruz. Kanalımıza abone olun ve özel haberleri almaya devam etmek için beğenin. Bu haber hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlarda paylaşın. Galatasaray için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.